Şimdi bir filmden bahsedeceğim size değerli izleyenler. Eşref Ziya'nın hem senaryosunu yazdığı hem de başrolünde oynadığı Yeniden Başlamak filmi gösterime girmeye hazır. Hatırlayanlar olacaktır mutlaka. 2005 yılında bir hayli ses getiren The İmam filminden yaklaşık 20 yıl sonra Eşref Ziya hem yeni hem de bir anlamda The İmam filminin devamı tadında olan iddialı bir yapımla yeniden karşımıza geliyor. Kemal Yılmaz'ın yönettiği filmde sokaklarda kağıt toplayan bir adamın hikayesiyle tanışacağız. Yeniden Başlamak 27 Aralık Cuma gösterimde.
Yok yok, bu adamda garip haller var. Gizemli biri. Kağıt topluyor ama kitap okuyor, yabancı dili var.
You know İstiklal Street?
Yes. Kimsin sen?
Ben de bilmiyorum.
Ben nerede bulurum bu çakalları?
Abi illahi başını belaya koyacaksın değil mi?
Sen hiç adam olmayacak mısın? Ben sana adam ol, işin başına geç diyorum.
Sen de diğer kağıt toplayanlara benzemiyorsun. Sanki hem buradanmışsın hem de değilmişsin gibi. Sedat'ım.
Ya ben ona her şeyi verdim.
Sevgi.
Yazar kendisine fikir işçisi der. Yok ki olacak. Biz de kağıt işçisi işte. Şeklin şemalin değişmiş oğlum senin.
Yok be abi, her zamanki bildiğin şeyler.
Yakışmış ama. Sen aşık oluyorsun ha.
Ne çocuğum, aşk böyle bir şeyse ben galiba oldum ya.
The İmam. Arkadaşının yerine köye motosikletiyle giden İmam Hatipli mühendis basının ilgi odağı oldu. Böyle bir sürü haber var burada.
Bak bu pisliğini temizle. Bir de o müdüre söyle ağzını sıkı tutsun. Şirket kaynıyor, şirket.
Allah yeniden başlayanların yardımcısıdır. Asla mücadelenden vazgeçme. Kızın için.
Allah'ım ne olur bana yardım et. Kimim ben? Elif!
Kadir abi.
Korktun mu? Korkma.